Yerine. Evet.
Şimdi şunu söyleyeyim. Her insan, canlı doğan, nefes alan her insanın hakları vardır. Mesela oy hakkı vardır. Her insanın beslenme hakkı vardır, barınma hakkı vardır, sağlık hakkı vardır ve oy hakkı da vardır. Ama bu bir aynen genetik popülasyonu gibi bir şeydir. Siz eğer bu o, şeyden, e, havuzdan daha çok pay istiyorsanız o havuza daha çok malzeme üretmek zorundasınız. Ya üreteceksiniz sanatsal bakımdan, ya bilgi bakımından, ya efendim vergi bakımından, ya şu bakımdan bu bakımdan. Eğer siz topluluğun geleceği dediğimiz esasında değerlerine, yani bilgi şeyine, havuzuna da bulunduğunuz oranda sizin aynı zamanda da saptama ve şey etme, seçme hakkınızda da böyle bir artış olması lazım.
Evet.
Yani siz sabahlara kadar çalışın, efendim üretin, bilmem neredeki adam vergi ödesin, bilmem ne kadar insan çalıştırsın, öbürsü de efendim yeşil kart alsın, öbür kenarda otursun, ikisi de aynı oy kullansın. Pekala bu vicdan mı? Demokrasinin tanımında siz e, yaptığınızın kadar da hakkınız olması lazım. Bu nedenle diyoruz ki biz, siz devlet bir yönetimde eğer bir yerlere geliyorsanız siz onu beceri ve bilgilerinizle kanıtlayarak e, kademe kademe ilerlemelisiniz. Örneğin bir müsteşar olacaksanız iki dil bileceksiniz. Halkla efendim ilişkilerde doktora yapmanız lazım.
Evet.
Onların arasında ancak bir müsteşar atanabilir. Yani atanmasın demiyorum. Şu adam, adam atansın da demiyorum. Onların arasında, seviye arasında atansın diyoruz. Bunun e, şey Allah aşkına akla ters düşen ne tarafı vardır? Bunu yazdığım zaman kalktılar efendim, nazi iş. E ya okuma yazma bilmeyen adamı getirip bilmem nereye korsan, ondan sonra bizim çoluğumuz çocuğumuz buradan perperişan oluyor. Yani bu esas bunlara akıl sorunu var.
Evet.
Buna okuyup da anlamayanlarda bence akıl sorunu var. Bir sorunu çözeceksiniz siz.
Evet.
Sorunu nasıl çözeceksiniz? Sorun yukarıdan aşağı. Bu mucizeyi bir defa kaldıracaksınız defterinize. Mucize hiçbir kimseye gelmemiştir. Mucize hiçbir ülkeye gelmemiştir. Mucize hiçbir insana gelmemiştir.